Oyunun ortasına dalma.
Kolay gelsin.
İyi delikler.
İyi delikler ne lan?
Ne bileyim ben, yani her oyunun bir jargonu vardır.
Fakat burası ne kadar güzelmiş la, yemyeşil. Hale bak.
Ben sana dedim her şey bu değil zenginlikte. Püh! Mis gibi kokuyor Şevkat.
Allah billahi. He? Nerede bu Amerikalılar? Halimize bak la Niko.
He.
Şu kılığa kıyafete bir bak la. Ya şu halde var ya mahalleye gidersek vallahi rezil olduk ha.
<laughs> Boş ver, aramızda kalır.
Nerede kaldı ki la bunlar? Biz acaba yanlış yere mi geldik?
Bilmem, her yer aynı.
Ha geldiler geldiler.
Heh.
Çaktırma, çok bekliyormuş gibi yapmayak. Kol takılak da. Biz zaten geldik de burada takılıyorduk falan gibi. İşte devamlı gidip geldiğimiz yer Niko. Vallahi hiç değişmemiş yani.
Hiç.
Çok güzel ama hiç. Oho.
Hello.
Hello.
Hey.
Welcome.
How are you?
Welcome.
How you doing?
Welcome, ne yapayım müdür? Yolculuk nasıl geçti? Yolculuk nasıl geçti? Plane, plane. Oo, uçak, plane, plane.
What was he talking about?
Sesini yükseltti diye elin Amerikalısı anlayacak sanıyor. Cahil adam. Şevkat Bey, biz gerekli karşılamayı yaptık. Sizin söyleyeceklerinizde de size tekrar yardımcı oluruz.
Hay eyvallah.
Aferin.
Peki bir sor bakalım bu adamlar kafayı mı yemiş? Ta Amerika'dan buraya golf oynamaya, kebap yemeye mi gelmişler? Bu arkadaşlar biraz.
Şevkat Bey, neler söylüyorsunuz?
What was he talking about?
He says
Oğlum ne olacak? Adamlar Amerikalı değil mi? Anlamıyorlar zaten ya. Boş versin. Sen şey de, ülkemiz ne kadar güzeldi, dört tarafı cennette falan öyle de.
he loves your country and he welcomes you here.
Oh, thank you. All right.
So we're all happy about the place, right?
Yeah, we're happy.
Let's start playing golf, right?
Oh, okay.
Shall we start?
Yep.
No problem.
Ha.
Okay, let's play.
Let's start it. Let's get it started.
Niko. Oğlum ben bu müdürden acayip kullanıyorum, haberin olsun ha.
Guys, you know, after that we'll
Bebeğin bakışı bakış değil, ben sana söyleyeyim.
yeah, as you like.
Bence var ya, köstebek kesin bu.
Bence yanılıyorsun Şevkat. Köstebek müdür yardımcısı Erdem. Gizli saklı işler peşinde.
Var mısın lan?
Var.
Ben bu diyorum.
Erdem.
Actually,
Ne yapacağım
let's be sure to excuse.
Tırışka bu ya.
Bence de.
Tırışka bu. Biz bunları ezeriz la.
Evet, kimde sıra?
It's trying. It's normal. I should just try my best.
Aha, anasını ağlattı toprağı. Yazık günah la toprağa. Kapa bari onu üstüne kapa geri.
Yeah!
Bravo, perfect.
İyi çaktı la.
Bence de.
That's what I'm talking about.
Evet Şevkat Bey, sıra sizde.
Töründe toprağın biraz şimdi burada gel de vur.
What's he saying?
That's his style, as he says. And he's warming up, you know.
Oh, really? One of his best shots.
Yazık günah oğlum.
Let's see what's going to happen.
Memleket toprağı bu. Memleket toprağı. Yazık günah.
Hadi Şevkat.
Buyurun Şevkat Bey, sizi bekliyoruz.
Ne var oğlum? Penaltı atmadan önce o şeyi, beyaz noktayı düzlemiyor mu ayağıyla topçular? Aynı hesap işte, Allah Allah.
It's taking too much time, I think.
Ne diyor ya? Ne diyor?
No, not too much. This is his specific style.
Tamam, okey. Allah'ım.
Hadi.
He's a very funny guy. He has his own style while playing golf.
All right, let's see what's going to happen.
Ne olacağını göreceğiz dedi. Hadi Şevkat.
Let's see how it goes.
Hadi oğlum, hadi. Şevkat.
Ya oğlum öyle savunmasız bir topa sopayla vurmak vicdanıma sığmıyor ya, ne bileyim.
Futbol olsa tekmeyle dalarsın. Uzatma, vur artık şuna.
Günah benden gitti abisi. Ay yavrum vay, baban da mı golfçüydü be? Lan top nerede be?
That's it on the floor. What's it doing?
Aşağı bak.
Topu göremiyorum o derece.
Aşağı bak Şevkat, aşağı bak.
Ha?
Aşağı bak.
Bir rezil olduk.
Hello? That's it there.
Ha yes. Ya funny, funny personality.
That's it.
<clears throat> Tamam. Okey.
Şevkat. Devam et, benim biraz işim var.
Al. <coughs> Yes.
Good one.
Şirkettekiler durumu fark edecekler. Çok dikkatli olmalıyız. Tamam. İş çıkışı aynı yerde buluşalım. Birlikte görülmememiz lazım. Dikkatli ol.
Bravo Niko. İnsan analizinin faydaları köstebek Erdem'miş. Alçak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.